Ya Rabbi, sensin yüreğimdeki heyecana sebep olan, sensin korkulardan beni emin kılan, sensin doğruya bir adım atana daha fazlasını sunan, sensin aşkını sevdanı yaşatan ve sensin hayatıma en güzel anlam katan. Ruhumu sarıp sarmalıyor varlığın, bayram sevinci taşıyan çocuk misali, kıpır kıpır çok mutlu yüreğim. Ümitlerimi kapsıyor merhametliliğin. Aşkların en güzeli seni bildim ve seni bilirim. Seviyorum seni her şeyden çok. Ahirette ise alnımı eyle ak. Kavuştur beni güzel cemaline. Ulaşayım o gün en güzel sevgilime. Seni sevmek, bilmek paha biçilemez. Lütufundur seni bilmek vazgeçilemez. Her şeyi ayrı ayrı yaratmışsın, inanan, inanmayan. Sensin sana inanmamı sağlayan. Teşekkür ederim sana inandırdığın için, varlığından haberdar eylediğin için. Bir de aşkını, lütuflarını sunduğun için çok teşekkür ederim. Şükranımı bile bahşettiğin için. Şükür duygusu aşkı da kapsıyor. Bir şükür duygusu neleri hitap ediyor. Seni seviyorum deyiş gibi, lakin yalnızca sana özel. Şükürüm, aşkım, sevgim senin lütufundur, sana özel. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Seni her şeyden çok seviyorum. Sana sonsuz şükürler olsun.